Ey Muhammed, ey Resul, ey Ebu'l-Kasım, affet beni. Her gün yanına gelir, dertlerimi seninle paylaşırdım. Bunca zaman gelemedim yanına. Ama bil ki en çok da seninle dertleşmeye ihtiyacım vardı. Son peygamberin yokluğu sabrımı yıktı. Yaslıyım. Ey gözüm ağla, bahar bulutu gibi kan ağlasan yeridir. Ey Allah'ın elçisi, ey seçkinlerin seçkini, ey zayıflar, yoksullar ve yetimlerin tek sığınağı, minberinin senden sonra ne hale geldiğini, nurdan sonra zulmet ve karanlığın ona nasıl çöküp kurulduğunu kalk da gör. Allah'ım, Ya Rabbim, al şu canımı artık. Küskünüm hayata ben. Ah baba, seni kaybetmiş, hayatının en değerli varlığını yitirmiş. Bu zavallı kızının feryatlarına kim yetişecek şimdi? Sabrım tükendi, dayanacak gücüm kalmadı. Düşmanlar sevince boğulmuş. Ben ise acıların girdabındayım. Sana geldim baba. Bu insanları sana şikayet etmeye geldim. Benim matemim onların sevinci olmuş. Hayatımın en mutlu günlerini elimden aldılar. Baba yavrum, oğlum. Senden sonra Muhsin'imi de yitirdim baba. Dünya bana artık çok ağır, çok karanlık. Sizden sonra kalbim yaralı. Bir annenin yüreğine bundan daha ağır ne düşebilir ki? Onun gülüşünü duymadan, sıcaklığını hissedemeden kollarım bomboş kaldı. Kalbim paramparça, ruhum yaralı baba. Bu acıyla senin huzuruna gelememek yüreğimde bir yük oldu.
Yitirdiğini arayıp da bulamayan ne hale gelirse o haldeyim ben de. Canımı, cananımı yitirdim. Kalbimi, gönül huzurumu yitirdim gidişinle baba. Ah baba! Ne çok özledim sana baba diye seslenmeyi bir bilsen. Ne olurdu yanımda olsaydın şimdi. Gözlerim seni arıyor ama yoksun. Sesini duyamıyorum. Artık kolların beni sarmıyor. Bu yürek, bu acıyı nasıl taşır? Nasıl katlanır sensizliğe baba? Geceler boyu ağlıyorum. Sesim kısıldı artık. Feryat ediyorum ama kimse yetişmiyor yardım çığlıklarıma. İnsanlar sağır oldular benim acıma. Yardıma koşanım yok. Derdimi paylaşanım yok baba. Üstelik bir gün komşular gelip Ebelhesen'e, Ali'ye şikayet etmişler beni. Fatıma'ya söyle, ya geceleri ağlasın ya da gündüzleri. Onun ağlaması huzurumuzu kaçırıyor demişler. Senin yokluğunda gölgesinde yas tuttuğum ağacım bile kesildi. Ali benim için bir matem evi yaptı. Beytül Ehsan dedi. Acıların evi. Gündüzleri Hasan'la Hüseyin'i yanıma alarak oraya gidiyoruz. Geceleri ise Ali gelip bizi alıyor. Bir zamanlar baharım olan ama şimdi sonbahara dönen evimize götürüyor. Baba, seni kaybettikten sonra Yakup peygamber gibi senin gömleğini koklayayım dedim. Belki biraz teselli bulurum diye. Hani şu son yolculuğuna çıkarken sırtında olan gömlek, Ali'nin seni yıkadığı o gömlek. Ah, ah koklamaz olaydım.
Kokun geldiği anda yaralarım yeniden kanadı. O an aklım başımdan gitti. Hasret ateşi yüreğimi öyle bir kavurdu ki Ali o gömleği bana verdiğine pişman oldu baba. Baba, bir gün, bir gün Bilal'den ezan okumasını istedim. Babamın müezzinini dinlemek istiyorum dedim. Belki bir nebze huzur bulurum diye. Bilal beni kıramadı. Allahu Ekber diye ilk başladığında dizlerim çözüldü baba. O tanıdık ses, o anıların yankısı. Ve Bilal, baba Bilal, Muhammeden Resulullah dediği an. Bir çığlıkla yere yığılmışım baba. Öldüğümü sanmışlar. Ayıldığımda Bilal gözleri dolu dolu. Zehra, Ümmü Ebiha dedi. Ne olur ısrar etme. Ali ve çocuklar da ağlıyor. Seni kaybetmekten korkarız. Ah babacığım, seni unutmak mümkün değil. Artık kabrinin başına oturup sessizce gözyaşı dökmekten başka ne gelir ki elimden? Ah baba, ah. Senin bize emanet ettiğin Fedek'i de elimden aldılar. Senin mirasını koruyamadım, affet. Baba sen gittin. Biz yapayalnız kaldık. İnsanlar yüz çevirdiler bizden. Senden sonra üzerime öyle musibetler yağdı ki. Eğer onlar gündüzlerin üzerine düşseydi, o günler geceye dönerdi baba. Bu dünyanın fitneleri öyle ağır, öyle zor ki. Gözümün önünde nice güzellikler karardı. Seninle ışıl ışıl olan yerler, şimdi zifiri karanlık içinde. Ağla gözlerim kan ağla. Bir zamanlar senin himayen altında yaşarken hiç endişem yoktu benim. Ama şimdi kolumu kanadımı kırdılar baba.
Benim tek dostum artık acı ve keder. Yer ve gök ehli şahittir ki senden sonra elem ve dertten başka azığım olmadı benim. Bu acılarımı, dertlerimi yalnızca senin huzurunda anlatabilirim baba. Çünkü Ali, baba, Ali'nin halinden haberin var mı? Senin Ali'nin, Ebe'l-Hasan'ın, o senin en sevgili dostun, kardeşin Ali. O büyük bir yük taşıyor. Omuzlarında koca bir yalnızlık. Gözlerinde ise eksik olmayan bir hüzün var baba. En değerli varlığını yitirmiş olmanın hüznüne gömülü. Onun bu yalnızlığı üzüntümü daha da derinleştiriyor. Gözyaşlarımız sevgilimizin kaybıyla durmaksızın akıyor. Böyle bir dert hiç gelmemişti başa. Kalbim durur herhalde bu elemle baba. Dertlerim artmakta vallahi gün be gün. Gözyaşlarım durmaz. Hep ağlarım sana baba. Hep ağlarım.
یا رب کبوتریم.